Asım Bey! Asım Bey! Tut. Asım Bey! Asım Bey, beni duyuyor musunuz? Asım Bey!
Asım Bey.
Mira çabuk ambulans çağır. Çabuk.
Öldü deme ne olur.
Hadi çabuk ambulans çağır.
Bak, bana bak.
Giray, Giray gözünü seveyim bak. Başın belaya sokacaksın.
Bana bak. Benden kaçarsan, beni silkelemeye kalkarsan işte böyle kale kapısı da olsa sökmez bana. Tamam mı? Hemen oracıkta bitiveririm.
Sedef Hanım! Sedef Hanım! Sedef Hanım! Faruk Bey! Sedef Hanım, Faruk Bey! Faruk Bey yardım edin!
Ne oluyor?
Asım Bey! Asım Bey ölüyor!
Ne?
Çabuk olun lütfen, acele edin. Baba!
Hadi be. Hadi.
Babacığım.
Ambulans nerede?
Geliyor. Babam.
Bak hadi tam sırası. Fırla dışarı.
Ya kızım bir dakika ya. Bana bak, karambolde benden kurtulmaya falan çalışma ha.
Ya Giray Allah aşkına ya.
Ya vallahi anne ne olduğunu bilmiyorum. İçeri girmeye de korkuyorum zaten. Evet evet durum o kadar ciddiymiş işte. Ayşe ne yapıyorsun? Ödümü patlattın ya.
Kalp krizi miymiş?
Hayır hayır Sedef de onun yanına gitti zaten. Eldivenlerimi verir misin? Evet anneciğim bilmiyorum bakacağım şimdi işte.
Durma yalvarırım durma. Ben... Babam. Babam. Babam.
Hmm. Ama siz bu çocuğu evinize almakla çok büyük bir hayır işlemişsiniz. Gerçekten. Ama yani ne yalan söyleyeyim, beni şaşırttın. Yani çünkü benim bildiğim Ender böyle bir hikayesi olan bir çocuğu evine alacak. Oğluyla aynı masaya oturmasına izin verecek. <laughs> Oho, sende çok ilerleme var, çok.
Yaman çok iyi bir çocuk. Hepimiz onu çok seviyoruz.
Herhalde çok seviyorsun. Yoksa ben seni iyi bilirim. Burnun düşse yerden almazsın.
Aslında teyzemi Ankara'da yalnız bırakmasan diyorum Cem. Yanında götürsen veya...
Abi istemiyor ki. Ne desem olmuyor.
Sude ne oldu?
Asım Bey kalp krizi geçirmiş.
Ee, Bahriye Hanım. Biliyorum bu konuda bana laf söylemek düşmez ama durumunuzu Cem'e anlatmamakla ona çok büyük haksızlık yapıyorsunuz.
Bak Ender'cim, ben gider ayak duygusal şeyler yaşamak istemiyorum. O gitsin okuluna, derslerine baksın. Bir şeylerle oyalansın. Yani bizim yaşadıklarımız yanımıza kâr, değil mi?
Ender!
Efendim canım.
Gitmemiz lazım.
Ne oldu?
Baban
Can kurtaranlık yaparken acil müdahale eğitimi vermişlerdi. Oradan öğrendiğim kadarıyla kalp masajı yaptım.
Hastanın nabzı var. Durumu stabil. Ee, hastayı kurtarmışsınız. Tebrikler.
Ya.
Kalp krizine yenilecek adam mı o be?
Bay aşktan söz ediyoruz. Bundan da yırttı.
Bugün ölmesini istedim Sedef. Ben bugün ondan nefret ettiğimi düşün. Onun kızı olduğum için utandım. <laughs> Hayatımdan çık çıksın istedim.
Öldürücü darbeyi de ben vurdum çok şükür.
Beren sen hemen eve gidiyorsun, tamam mı? Hadi canım.
Hı hı.
Tamam.
Eğer ölürse dünya altımızdan kayacak biliyorsun değil mi?
Bugünden daha zengin olacağımız kesin ama. Aklımdan bile geçmedi demeyin bana.
Ya stent ameliyatı kısa sürüyor. Birazdan çıkması lazım.
Ay Mert ne olur izleme şunları, gerçekten midem kaldırmıyor.
Ya bir şey yok ki. Kan falan bir şey yok. Damardan giriyorlar, çıt diye takıp çıkıyorlar. Vallahi korkulacak bir şey yok.
Ay hayır hayır istemem.
Vallahi bak.
Ya Mert istemiyorum.
İçinizi ferah tutun. Asım Bey çok güçlüdür. Öyle kolay kolay yıkılmaz. Zaten ne dedi doktorlar? İlk müdahale hayatını kurtarmış.
Yaman sayesinde.
Hem bak enişte bir hayır vardır. Mira babasında kalmasaydı Yaman da onu bırakmaya gitmezdi. Allah korusun belki de kimse görmeyecekti.
Peki sen nerede öğrendin ilk yardımı?
Kilyos'ta can kurtaranlık yaptım birkaç sezon. Orada acil müdahale eğitim veriyorlar.
Vallahi sana helal olsun ya.
Yemin ederim adam kahramanlığın okulunu okumuş. Tam bir çizgi roman kahramanı. Yemen.
Asım Bey senin gibi bir torun olduğu için çok şanslı.
Hepimiz çok şanslıyız.
Yaman gerçekten çok, çok, çok teşekkür ederim.
Sen olmasaydın neler olurdu ben düşünmek bile istemiyorum.
Yaman hadi sen eve git artık. Zaten uykusuzsun. Git dinlen biraz.
Eğer bana ihtiyacınız varsa...
Ay yok yok, bak zaten herkes burada. Sen git.
Mert hadi sen de git. Biz ameliyattan çıkınca haber veririz size.
Ben gitmeyeceğim. Dedem çıkınca belki beni görmek ister.
Yapma. Kendini suçlama.
Yalnız öleceksin dedim. Lanetler gibi. Neredeyse öyle de oluyordu.
İçerideki kalabalığı biliyor musun? Aşağıda da bir o kadar insan var.
Onun ölebileceğini düşünemedim bile. Böyle bir şey aklıma bile gelmedi.
Ölmeyecek zaten Sedef. Asım Bey tanıdığım en güçlü adam. Sendeler sadece, yıkılmaz.
Acaba diyorum çok mu yanıldım? Tüm bu ortalığı karıştıran babam değil miydi? Tuzağa mı düştüm? Sude ile Orkun hastaneye paldır küldür geldiler. Yani o saatte yan yana olmasalar Orkun nereden haberi olacaktı? Ha? Borç istemek için aradığımda da muhtemelen Orkun onun yanındaydı. Önümüze taş koyan babam değil, belki de Sude'ydi.